Yeşil mercimek yemeği için akşamdan ıslatılmış 2 su bardağı yeşil mercimek, 1 orta boy kuru soğan, 1 adet orta boy havuç, 1 adet orta boy patates, 2 diş sarımsak, 2 çorba kaşığı salça, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 tutam nane, 1 tutam tuz. Yeşil mercimeklerimizi bir gün önceden ıslayıp 12 saatten az olmamak şartıyla ve bu ıslattığımız yeşil mercimeklerimizi suyunu döküp farklı bir suyla tam diriliğini kaybetmeyene kadar haşlıyoruz. Önce yağımızı tencereye alıyoruz. Yağımız kızma noktasına yakın bir durumdayken soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız hafiften diriliğini kaybettikten sonra havuçlarımızı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı salçamızı da kavurup sarımsaklarımızı da attıktan sonra suyunu veriyorum, et suyunu. Yaklaşık 1 litre kadar et suyunu kattım. Suyumuzu verdikten sonra kaynama noktasına gelmeye yakın bir süreçte minik doğradığımız patateslerimizi ilave ediyoruz. Ve daha sonra haşladığımız 2 bardak yeşil mercimeğimizi ilave edip tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık bir yarım saat hep birlikte kaynaması gerekiyor. Yeşil mercimek yemeğimiz pişti. Son aşama olarak tuzunu ve kuru nanesini ilave ettikten sonra servis yapabilirsiniz. Tuzunu ve nanesini ilave ediyorum ve kapatıyorum. Yemeğimiz hazır ve hazır. Yemeğimizi bulgur pilavı ile birlikte servis yaptığınızda nefis bir lezzet bulacaksınız. Afiyet olsun.